Niyet dua. İnsanın hiçbir şeyi yoktan var edemeyen, var olan hiçbir şeyi yok edemeyen, hiçbir şeyi halk edemeyen ama her şey şart-ı adi planında kendi aleminde noktayı istinat olan, amelden hayırlı olan, müsbetse eğer, menfisi de var. Niyet yani dua, yani istemek. Bu niyet meselesi. Benim diyor Hazreti Üstad, kırk senelik ömrümün bir mahsulüdür. Yani kırk sene bunun üzerinde fiili ve kavli dua ile diyor çalıştım. Yani kırk yıllık yetişmiş bir ağaç düşün. Bu niyet meselesi bu ağacın meyvesidir. Ne kadar basit görüyorum ben niyeti. Niyet her şeyin aslıdır, esasıdır, mayesidir, nurudur, iksiridir, köküdür. Hiç, hiç olup da her şey olan her şey niyettir. Mesela diyoruz ya, kalbi aslında kalben yapılır. Niyet ettim Allah rızası için magrib namazını eda etmeye. Oradaki niyet şu: Rabbim namaz müminin miracıdır. Benim namazım nerede? Miraç nerede? Fakat ben niyet ettim keşke bu namazım miraç olsaydı. Keşke bu namazımda sen de görüşseydim. Namazını eda et. Cenab-ı Hak onu miraç olarak kabul eder. Amelinden hayırlı yapar. Dünyada ve ahirette onun feyziyle feyzdar eder. Niyet eşyanın mahiyetini değiştirir. Aslında Sultan bize şunu söylemiş. İsteyin, masraf bana ait. Siz yaratamazsınız, yükü kaldıramazsınız, altında ezilirsiniz. Fakat istemek de fiili ve kavli dua ikiye ayrılıyor. Yani istemek, yan gelip yatıp böyle istemek değil, o edepsizlik. Allah'a karşı olan böyle terbiyesizlik, hadsizlik o. Yani tarlanı sürersin veya dükkanını açarsın, tarlanı tohumu atar, vaktinde vazifelerini yaparsın, sonra Allah'tan istersin. Niyet ettim Rabbim bu mahsulü almaya bana yardım et, bunu senin yolunda harcamaya. Değil mi? Niyet. O zaman o, o ibadet olur. Niyet ettim Rabbim rızan için ders okumaya. Allah'ın rızası her şeyden üstündür. Amelinizde rıza ilahi olmalı. Kadir-i mutlak Allah'a karşı sen dine de hizmet edemezsin. Hiçbir şey yapamazsın. Fakat niyetinle Allah yarattığı bu fiilleri senin üzerine nakşeder, sana mal eder, sana bir de mükafat verir. O yüzden Allah nimetlerin yükünü değil, derdini değil, sefasını çekmeni ister. Ama insan Allah'a rakip olup sen değil ben yapacağım demeye başlar. Ben benim sen sensin der. Oradan gelen şeytani bir lezzete kapılır. Niyetten bu işi ben yaptım, inanırsan olur meselesi var ya. Olmadığı zaman helak olur, olduğu zaman firavun olup yine helak olur. Çünkü niyeti baştan bozuk. O bozuk olan niyeti de elbette zulmet olacak. Arkasında hiç tevhid nuru olmayacak.